Herkese merhaba arkadaşlar. on Mart Çarşamba ülkemiz için hava durumunu inceleyecek olursak bugün gece saatlerinden hemen sonra görmüş olduğunuz gibi Trakya üzerinden bir sistem girişini yapıyor. Bu sistemi biz haftalarca tanıttık. Geleceğini söylemiştik ve sonunda bu sistemle karşı karşıyayız. Fakat böyle umduğumuz kar yağışlarını özellikle Marmara kıyıları, Karadeniz'in belli şehirlerinin kıyıları, Ege'nin kıyıları, Akdeniz'in kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin merkezlerinde göremeyeceğiz. Nerelerde kar yağışını görebiliriz? Marmara bölgesinin beş yüz rakımlı ilçelerinde ve köylerinde, kayak merkezlerinde, yüksek kesimlerinde, Uludağ Kayak Merkezi, Kartepe, Aydos Dağı, Yıldız Dağları, Samandağları, Kartalkaya, Bolu Dağları, bu bölgelerde kar yağışlarını görebiliriz. Batı Karadeniz'e gelecek olursak, Batı Karadeniz'de iç kesimlerinde, belli şehirlerin kıyılarında, Düzce, Kastamonu, Zonguldak'ın kıyılarında görebiliriz. Bakın güneyde dikkat ederseniz bir sıcak hava dalgası var. Yani bu sıcak hava dalgasının yüzünden soğuk hava sistemi biraz daha kırılmış, biraz daha etkisini kaybetmiş. Yani bu normalde aslında olmasaydı belki ülkemiz için daha soğuk bir sistem bizleri bekliyor olacaktı. Fakat güneydeki sıcak ve yüksek basınç maalesef soğuk hava dalgasının etkisini biraz azaltmış. Bakın biraz daha ilerlediğimiz zaman Samsun, Giresun, Ordu bölümlerinde bir mor bölge var. O bölge kar yağışlarını gösteriyor. O mor bölge soğuk hava dalgasının bir parçası ve kopup kuzeyimize gelmiş. Giresun ve Samsun hattı boyunca kıyılarda kar yağışlarını görebiliriz. Bakınız bu sistem biraz daha ilerlediği zaman Doğu Karadeniz dağları, Erzurum, Trabzon, Rize hattı boyunca kar yağışlarına çevirebilir. İlerlediğimiz zaman artık sistemi, sistemin ülkemizi terk ettiğini söyleyebiliriz. Artık bakınız Suudi Arabistan üzerinden, Afrika üzerinden çöl tozlarıyla beraber sıcak hava ülkemize akın etmiş. Yani artık Mart'ın ortalarından sonra ülkemiz için soğuk hava dalgasını alıyoruz. Fakat yine hemen geçici bir soğuk hava dalgası. Bakınız artık güneyden sıcak hava ülkemiz için girişini yapıyor. Bundan sonra artık sıcak havalar ülkemize geliyor. Yani bu son sistem, son kar yağışlarını görebiliriz. Yağış haritasına bakmak istiyorum son olarak. Yağış haritasına baktığımız zaman artık Marmara'da yarın itibariyle sağanak yağmurların geçiş yaptığını görebiliyoruz. Bu yağışların Çanakkale, Balıkesir, İzmir taraflarında kuvvetli sağanak şeklinde, Bursa'nın yüksek kesimlerinde, Kütahya, Afyon'un yüksek kesimlerinde yoğun kar şeklinde ve Manisa'nın yüksek kesimlerinde yoğun kar şeklinde olacağını söyleyebilirim.
Bursa'nın şehir merkezine kar yağabilir. Ayrıca Kocaeli'nin güney kesimlerine kar yağabilir. Sakarya, Düzce, Zonguldak kesimlerinin iç kesimlerinde yoğun kar yağışlarını görebiliriz. Samsun, Sinop, Giresun boyunca kar yağışlarını göreceğiz. Biraz daha ilerlediğimiz zaman artık bakın Orta Karadeniz'in kıyıları, yine, yine Marmara bölgesinin güney kesimlerinde, Kocaeli, Bursa taraflarında, Trabzon, Rize, Doğu Karadeniz dağlarında, Ankara'da, İç Ege'nin iç kesimlerinde kar yağışlarını görebiliriz. Isparta dolaylarında, Konya'da kar yağışlarını görebiliriz aynı şekilde. Erzurum'da, Kars'ta, Iğdır'da kar yağışları var. Diyarbakır ve Güneydoğu bölgesinde ise sağanak yağmur etkili olmuş. Biraz daha ilerlediğimiz zaman artık ülkemiz için sistemin tamamı doğuya ve Doğu Karadeniz bölgesine gitmiş. Doğu Karadeniz dağlarında bu sistemin en kuvvetli olacağını ve en yoğun kar yağışlarını orada göreceğiz. Çığ tehlikelerine lütfen dikkat edelim. Bu arada gözüme hazır çarpmışken arkadaşlar bahsedeyim. Özellikle Güney, Güneydoğu Anadolu bölgemizde alçak basıncın etkili olabileceğini söyleyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi Adana'nın altında dokuz yüz doksan altı H P I basınç izohipsini görebiliyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine Diyarbakır çevresinde bin H P I'ların etkili olabileceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu sistemden sonra bakın ilerlediğimiz zaman artık ülkemizin ciddi derecede kar yağışlarını göremiyoruz. Belki Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışlarını ilerleyen dönemlerde görebiliriz. Fakat bundan sonra artık batı için kar yağışları bitmiştir. Tabi ne olacağı asla belli değil. Meteoroloji zaten tahmin bilimidir. Evet arkadaşlar, sizlere son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kardeşim oyun videoları çekiyor. Ona da abone olabilirsiniz. Linkini açıklamalara bırakacağım. Lütfen ona da abone olun. Sevinsin biraz. Evet arkadaşlar, bizlere de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.